Gülden Bülbüllere Kitap 2 Bölüm 24. Manevi fakirlik Allah'ı kazandırır. 18.6.1992. Evet efendiler, Allah'a şükür. Cenab-ı Hak bu nimetleri bize ihsan etmiş. Evvela Müslüman halk etmiş. Müslümanlardan seçmiş. Çoğunlukta olan küfürde bırakmamış bizi. Habibine ümmet etmiş. Ümmetten de seçmiş bizi. Hristiyanların kilisesi var. Yahudilerin havrası var. Mecusiler ateşe tapıyorlar. Sığıra tapanlar, güneşe tapanlar var. Müslümanız Allah'a çok şükür. Fakat biz yaşıyoruz. Yaşamayan da ben de Müslümanım der. Ve cennet de benim der. Hani amel? Amel yok. Bunlardan da Cenab-ı Hak bizi seçmiş. Şeriatımız var, tarikatımız var. Hakikate ulaşırız inşallah. Bize en büyük ihsan marifete ulaşmaktır. İlim insanları yükseltiyor. Fakat aslında ilim insanları alçaltsın ki Allah yükseltsin. Alim olanlar tabii ki seçilmişlerdir. Cenab-ı Hak da ne buyuruyor? Sizin bileninizle bilmeyeniniz bir değilsiniz. Bilen bilmeyenden farklıdır. Lakin bu bilmenin de üç türlü anlamı var. Bir alim olmakla ben biliyorum demek mi oluyor? Yunus Emre ne demiş? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya niçin okumaktır? İlimden mana kendini bileceksin. Kendini bilmedikten sonra sen alim değilsin. İlim bir taraftan zahirde ilim sahibini yükseltir. İlim sahibini yükseltir ama ilim sahibini halk yükseltecek. Kendisi değil. Kendisi ilminden dolayı yükselirse onu Allah hakir eder. Çünkü ilminden dolayı yükselmek demek kendisinde gurur, kibir oluşması demek. Halkı kendisinden aşağı görmek demek. Bir alim tarikata girmezse ilminden geçemiyor. Şeriatta ilim, ibadet, hayır çok kıymetlidir. Çok geçerlidir. Alimlere göre ama tarikatta bunların hiçbir kıymeti yoktur. Ameli güzel işle, işlememiş gibi bil diyor. Bir hadis vardır ki, kişi ameli ile cennete giremez. Ancak nasıl girer cennete? Allah'ın fazlı, tevfiki, kişinin mertliği ile girer.
Yani kişiye Allah cenneti ikram ederse, kişi de mert olursa cennete girer. Burada mertlik denilince nefsi yenmektir. Nefsini yenmek. Tarikatta ne var? Canı vermek var. Cananı bulacaksın. Canandan da mana tabii ki Allah. İki türlü fakirlik vardır. Maddi fakirlik, manevi fakirlik. İkisi de geçerlidir. Maddi fakirlik cenneti kazandırır. Manevi fakirlik Allah'ı kazandırır. Bütün meleklerin, cinlerin, insanların ilmi toplandığı zaman Peygamber Efendimizin ilminin yanında deryada bir katre gibi kalmış. Böyleyken Miraç'ta "Ya Rabbi, fakirliğimle geldim, yokluğumla geldim" demiş. Cenab-ı Hakk'ın çok hoşuna gitmiş bu. Amel fakirliği budur. Nakşibendi Efendimizin Muhammed Parisa Hazretlerine iltifatları, methiyeleri çok farklıymış. Ulema bunu araştırıyor. Niçin? Neden? Niçin bu kadar terakki etmiş? Amel ise hepsi işlemiş. Velayet ise hepsi velayete ulaşmış. Ama velayete geçenlerde de farklılık muhakkak vardır. Velayet ki velilerde de farklılıklar var. Ulema inceliyor. Muhammed Parisa Hazretleri diğerlerinden farklı ne amel işlemiş olabilir ki bu dereceye ulaşmış? Diyorlar ki Muhammed Parisa Hazretleri bütün tasavvufta, şeriatta olan amellerinin kârını, kemalini yokluk deryasına atmış. Sahip olmamış da onun için bu kadar terakki etmiş. Emsalini geçmiş, emsali veliler içerisinde marifete ulaşmış. Şeriatını, amelini, ibadetini, tarikatını yapacaksın da bunlara hiç itibar etmeyeceksin. Hepsini yok edeceksin. Gönlünden çıkaracaksın. O zaman en yüksek makama da böyle ulaşırsın. Aşk imdi varlığını ver yokluğa. Bu yokluk aşıklarda olur. Aşık olmadan yokluk olmaz. Aşık olmayanın ilmi varlıktır. Ameli gözünde bir varlıktır. Kerameti gözünde bir varlıktır. Aşıklar ilmi de atıyor, ameli de atıyor. Kerameti de istemiyor. Kerametten geçmezse aşık değildir. Aşık olmayan kerametten geçemez. Kendini ibadete verecek. Fazla ibadetle de yol alınır fakat aşk ile daha daha seri gidilir.
Aşka düçar olmayanın büyük amelinden aşka düçar olanın küçük ameli makbuldür. Niçin? Aşka düçar olmayanın ameli gözüne dağlar gibi görünür de onun için. Ama aşka düçar olanın ameli gözüne görünmez. Hepsini yok eder. Neticede hakiki varlığı o olur. Zahir şeriatta ilim, ibadet çok önemlidir. Tarikatta bunların yaşanması var. Tatbikatı var da önemi yoktur. Kıymet verilmiyor. Niçin? Tarikata geçen bir insan öyle Allah'a, öyle rabıtaya rapt oluyor ki muhabbet, ihlas, adab, teslim. Teslim olan mürit bir alettir. O bir nakıştır. Nakışın neyi vardır? Nakışın bir hüneri olmaz. Nakışı işleyendedir marifet. Nakış methedilmeyecek. Nakkaş methedilecek. Bir aletin nesi var? Alet methedilir mi? Onu çalıştıran bir ustası var. Bir insan tarikatta ihlas denen bir sıfatı elde ederse muhabbeti olur. Bunlar birbirine bağlıdır. Muhabbet olmazsa ihlas olmaz. İhlas olmazsa muhabbet olmaz. İhlas olmazsa adab olmaz. Adab olmazsa yine ihlas olmaz. Adab olmazsa teslimiyet olmaz. Teslimiyet olmazsa yine adab olmaz. Bunlar tarikatın şartları. Sen cansız bir aletsin. Öyleyse ilmin de senin değil, amel de senin değil, hiçbiri senin değil. Evet, Allah'a şükür, bin şükür, nihai şükürler olsun ki Allah bu zamanda bu nimeti nasip etmiş.